Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili altıncı sınıf öğrencilerimiz. Matematik dersinde Fatma Hocam'la tekrar birlikteyiz. Evet Fatma Hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda doğal sayılarla ilgili problemler çözeceğiz hocam.
Haydi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bir problemi anlamak çok önemli. Bir problemi çözerken öncelikle problemi anlamalıyız. Bize verilenler ne, bizden istediği ne? Daha sonrasında yöntem belirlemeliyiz. Bana verilenlerle ben ne elde edebilirim? Benden istediğini bulmak için ne yapmam gerekiyor? Daha sonra yöntemi uygulamaya koyuyoruz, işlemleri yapıyoruz ve bir sonuç buluyoruz. En sonunda bulduğumuz çözümü kontrol etmeliyiz. Çoğu zaman yerine koyup kontrol edip sağlayıp sağlamadığına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir problemi çözerken önce anlıyoruz, sonra yöntem belirliyoruz, sonra yöntemi uyguluyoruz ve sonucumuzu kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi başlayalım bakalım nasıl problemler çözeceğiz. Toplamları yetmiş olan iki sayıdan büyük olan küçük olanın dört katı olduğuna göre. Şimdi elimde bir tane küçük sayı var, bir tane de büyük sayı var. Şimdi ben küçük sayıya, küçük sayı için bir kutu belirliyorum. Bu benim küçük sayımı temsil ediyor.
Hı hı.
Büyük olan sayı da küçük olan sayının dört katı mıymış? Yani küçük sayıdan kaç tane var burada? dört tane var.
Dört tane var.
E, bir tane burada var. beş, e, dört tane burada var. Toplamda kaç tane oldu burada arkadaşlar topladığımda bunlar?
Beş kutu.
beş kutu olmuş oldu. O zaman bu toplam neymiş?
Yetmiş.
yetmiş. Ben yetmişi beşe bölersem her bir kutuya gelecek olan sayıyı bulabilir miyim? Bu kutular birbirinin aynısıydı.
Aynen öyle.
yediyi beşe böldüm bir. bir kere beş, beş. yediden beş çıkarttım iki, sıfır. yirmide beş kaç kere var arkadaşlar? dört kere var. dört kere beş zaten yirmi yapacak. O zaman benim küçük sayım neymiş arkadaşlar? on dörtmüş.
On dört. Peki büyük sayı nasıl bulacağız?
Büyük sayıyı nasıl bulacağım? O zaman on dört, on dört, on dört, on dört, dört ile on dördü çarparak bulabilirim arkadaşlar. O,
Veyahut da yetmişten on dördü çıkartırsak
oradan da bulabiliriz tabii ki. Çünkü ikisinin toplamının yetmiş olduğunu biliyorum. Birisi on dört ise yetmişten on dördü çıkarttığımda sıfırdan dört çıkarttım. Daha doğrusu buradan bir onluk aldım. Burası on oldu. ondan dört çıkarttım altı. altıdan bir çıkarttım beş. elli altı olduğunu görebilirim. Zaten bu sayıları istemiş.
çözümü kontrol etmeliyiz dediniz. Şimdi çözümü kontrol edelim. Ne demiştik?
Aslında etmiş olduk.
Etmiş olduk. Bir de şunu çözmüş olalım. Yani küçük sayı, büyük sayı, daha doğrusu büyük sayı küçük sayının dört katı mı?
Evet, dört ile çarptım elli altı.
elli altı. O zaman sonucu da kontrol, çözümü de kontrol etmiş oluyoruz.
To- toplamları yetmiş mi?
yetmiş.
yetmiş.
O zaman sıkıntı yok. Demek ki doğru çözmüşüz anlamına geliyor.
Evet, bu sayılarımızı bulduk. Peki toplamları on altı olan iki farklı doğal sayının çarpımının en çok kaç olacağını bulalım. Şimdi toplamları on altı olan iki farklı doğal sayı mı var?
Evet.
Toplamlarının on altı olmasını istiyorum. O zaman bu sayılar neler olabilir? Düşünüyorum. Birisi sıfır ise diğeri ne olur? on altı olur.
Birisi bir ise diğeri ne olur?
on beş.
on beş olur. Topladığımda on altı olmasını istiyorum. Biri iki ise diğeri on dört. Biri üç ise diğeri on üç. dört ise on altıdan dört çıkarttım on iki. beş ise on bir. Zaten bunu bir arttırıyorsam bunu biraz azaltıyorum bakın. altıya on, yediye on altıdan yedi çıkarttım dokuz ve sekize sekiz.
sekiz. Aynı mı olacak tabii?
Ve daha sonra evet.
İki farklı dediğine göre sekize sekiz olmaz.
Evet. Farklının altı çizilmiş. Farklı dediği için ben bunları alamam zaten. Farklı sayılar olması.
Şimdi bizden ne istiyor hocam? Çarpımının en çok kaç olacağından söylüyor.
Çarpımın en çok. Şimdi çarpımlarına bakmaya başlıyorum arkadaşlar. sıfır ile on altıyı çarptım. sıfır. bir ile on beşi çarptım. on beş. iki ile on dördü çarptım. yirmi sekiz. Bir şey fark ettiniz mi?
Giderek artıyor.
Evet. üç ile on üçü çarptım. otuz dokuz. O zaman zaten toplamları sabit olan iki sayının çarpımlarının en büyük değerini bulmak için bu sayıları en yakın seçmem gerek.
Hı hı.
Aslında birbirine eşit olduğu durum var. sekize sekiz. Fakat onu seçemem çünkü iki farklı doğal sayının diyor.
Hı hı.
Çünkü sekizleri seçtiğimde aynı doğal sayılar olmuş oluyor. O zaman ben yedi ile dokuza bakacağım. yedi kere dokuz ne yapacak? altmış üç. O zaman bu iki doğal sayının çarpımı en çok kaç olabilirmiş?
altmış üç.
altmış üç. Ha, emin olmak istiyorsanız arkadaşlar sadece bu soruluk hepsini kontrol edebilirsiniz. dört kere on iki kırk sekiz, beş kere on bir elli beş, altı kere on altmış ve gerçekten en büyüğü gördüğünüz gibi yedi kere dokuz altmış üç oldu. Toplamlar sabitse çarpımın en büyük değeri için sayıların birbirine en yakın olması gerek.
Eğer sonuç en az olacak deseydi biz en küçük rakamı, yani birbirlerinin arasındaki mesafenin en açık olanına bakardık.
O zaman evet, birbirinden en uzak olanına bakacaktık. En küçük deseydi ama en çok dediği için birbirine en yakın sayıları seçmem gerekiyor.
Evet.
Farklı dediği için de eşit alamıyorum. Eğer burada iki farklı demeseydi o zaman sekize sekizi alırdım. Zaten sekiz kere sekiz ne yapacaktı? altmış dört yapacaktı.
altmış dört.
Daha büyük olacaktı. Peki arkadaşlar, şimdiki sorumuzda Naz-, Nazlı Hanım dakikada kırk ilmek attığına göre iki saatte kaç ilmek atar onu bulalım.
İki ters bir düz mü yapıyor? Ne yapıyor?
Aa, orasını bilmiyorum artık hocam.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi dakikada kırk ilmek atıyor. Peki iki saat demiş. bir saat kaç dakikaydı arkadaşlar?
yüz altmış.
bir saat altmış dakika.
Ben iki saatlik kafadan hesaplıyorum da.
<laughs> Evet, güzel. Ama bir sırayla hesaplayalım. O zaman iki saati bulmak için ne yaparım? iki saat içinde bir saatte altmış yapıyorsa iki saatte ikiye altmış ile çarptım. Ne yaptı? yüz yirmi dakika. Peki arkadaşlar yüz yirmi dakikayı bulduk. Her bir dakikada kırk ilmek atmıyor muydu?
Evet.
O zaman yüz yirmi ile kırkı ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. Şimdi sıfırlı sayılarla çarpmada kısa bir yolumuz vardı. Belki geçen seneden hatırlarsınız. Sıfırlar yokmuş gibi işlem yapıyorum. İki tane sıfırım var. on iki ile dördü çarptım. kırk sekiz. Daha sonra bu iki tane sıfırı bunun yanına yazdım. O zaman iki saatte kaç ilmek atıyormuş Nazlı Hanım? dört bin sekiz yüz ilmek atıyormuş arkadaşlar.
Nazlı Hanım iki saatte yani bir böyle bir e, bere örebiliyormuş gibi geliyor bana.
Evet, biberi rahatlıkla örer bence de.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar Belma gittiği kırtasiyede kırmızı kalemin üç lira, tükenmez kalemin beş lira ve cetvelin yedi lira olduğunu görüyor. altı tane kırmızı kalem. Şimdi bakalım şunları bir yazayım ben. Kırmızı kalem alacak bu kız. Sonra tükenmez kalem alacak. Aslında ona mavi kalem de diyebilirdik.
Hı hı.
Sonra bir de ne var? Cetvel var değil mi? Şimdi bunların fiyatları: kırmızı kalem üç lira, tükenmez kalem beş lira, cetvel de yedi lira. Eğer ben bir kalemin fiyatını biliyorsam, o kalemden kaç tane aldıysa fiyatı aldığı adetle çarparsam ne kadar tuttuğunu bulabilir miyim?
Aynen öyle.
Bulabilirim. O zaman bunların yanında çarpma işlemleri yapacağım şimdi. Kırmızı kalemden kaç tane almış ona bakıyorum.
altı.
altı tane kırmızı kalem var. altı tane kırmızı kalem almış. Kırmızı kalemlerin iki katı kadar tükenmez kalem. iki katı kadar.
Yani altı değil on iki.
altının iki katı. Evet, altıyı iki ile çarptığımda altının iki katının ne olduğunu söylerim. on iki. on iki tane tükenmez kalem almış ve yarısı kadar cetvel. Yani altı tane kırmızı kalemin yarısı kadar. altının yarısını buluyorum. altıyı ikiye böldüm. Ne oldu?
üç.
üç. üç tane de cetvel almış. Şimdi Belma kırmızı kalemler için üç kere altıdan ne kadar harcamış arkadaşlar? on sekiz lira tutmuş kırmızı kalemler.
on sekiz.
Tükenmez kalem beş kere on iki. Ne olacak? on iki kere beş altmış lirada bunlar tutacak.
Hı hı.
Cetvele geldim. yedi kere üç yirmi bir. Peki bana neyi sormuştu? Alışverişin ne kadar tutacağını hesaplayacakmışız. O zaman kırmızı kalemlere, tükenmez kalemlere ve cetvele verdiği fiyatları topluyorum arkadaşlar. sekiz sıfır sekiz yaptı. bir daha dokuz. Birler basamağım dokuz. bir altı daha yedi. yedi iki daha ne yaptı? dokuz. Yani doksan dokuz liraya alışverişini tamamlıyormuş.
yüz olsa alamazmış.
<laughs> Evet.
<laughs> Allah'tan doksan dokuz kalmış hocam. Evet.
Şimdi bu sorumuzda ise bir kırtasiyeci bir düzine kalemi altmış liraya alıp, arkadaşlar bir düzine diyor. Bir düzine de kaç tane kalem vardır o zaman?
on iki.
on iki tane kalem vardır. on iki tane kalemi altmış liraya alıyormuş. Daha sonra bir deste kalemi yetmiş liraya satıyor. Destede kaç tane kalem var?
on.
on tane kalem var. Evet. Bir deste kalemi de yetmiş liraya satıyor. O zaman şuna bakacağım. Ne kadara alıyor, ne kadara satıyor? Bir ona bakalım.
Hı hı.
Şimdi altmışı on ikiye bölersem, çünkü altmış liraya aldığı kalemler kaç tane? on iki kalem var. Bir kalemin fiyatını bulmak için altmışı on ikiye bölüyorum. beş kere var. beş kere on iki ne yaptı zaten arkadaşlar? altmış yapmıştı değil mi? O zaman kalemleri beş liraya alıyormuş.
Kalemlerin tanesini beşe alıyor.
beş liraya alıyor.
T L yazdım ama neyse.
Hı hı.
Sonra ne kadara satıyor onu bulalım. yetmişi ona bölüyorum. yedi kere var. yetmiş yapacak. O zaman kalemleri ne kadara satıyor?
yedi liraya.
yedi liraya satıyor. Şimdi evet, bir kalemden ne kadar kar, kar ettiğini bulalım arkadaşlar.
Kalemden ne kadar kâr ediyor her kalemden hocam?
beş liraya aldı, yedi liraya sattı. yediden beşi çıkartırsam her bir kalemden iki lira kazanmıyor mu?
Evet.
Kazanıyor. Peki o zaman seksen lira mı kar etmesini istiyorum?
Hı hı.
seksen lira kar etmesi için sekseni ne yapmam gerekiyor benim? ikiye bölmem gerekiyor.
iki liraya.
Çünkü her bir kalemde iki lira kar ediyor.
Hı hı.
seksen lira kar etmesi için seksenin içinde kaç tane iki olduğuna bakacağım.
Yani kaç tane kalem satması gerektiğini bulacağız hocam.
Evet. sekizi ikiye böldüm dört. iki kere dört sekiz. Çıkardım sıfır. Bu sıfırı yazınca buraya da sıfır yazdım. kırk. Yani kırk kalem satınca kaç lira kazanacakmış? Karı ne olacakmış? seksen lira kar edecekmiş. Aslında tabii ki daha çok kazanacak.
Hı hı.
Ama kar dediği için kar sorularında satış fiyatından alış fiyatını çıkarmam gerekiyor. Ne kadar kar ettiğini bulmak için.
Ve sağlamasını yaptığımız zaman zaten kırk kalemden her bir kalemden ikişer lira kar ettiğine göre kırk çarpı ikiden zaten demin en son yaptığımız işlemin tersini yapmış oluyoruz aslında biz.
Aslında, aslında şöyle, onun sağlamasını şu şekilde yapalım hocam. kırk kalem mi dedik?
Hı hı.
kırk kalemi tanesi yedi liradan sattığında ne kadar kazanacak?
iki yüz seksen.
iki yüz seksen. Peki kırk tane kalemi beş liradan almadı mı?
Evet.
kırk kere beş iki yüz. O zaman satış fiyatından alış fiyatını çıkartırsam toplamda ne olmuş oldu? seksen lira kar elde etmiş oldu.
Kâr etmiş olduk. Sağlaması bu şekilde de yapabiliriz.
Sağlamasını bu şekilde yapmış olduk.
Evet.
Evet, bu sorumuzda ise bir sinema salonunda seksen koltuk vardır. Bütün biletlerin satıldığı bir seansta seksen koltuğu da satmışlar. Yani seksen bilet satılmış.
Hı hı. Boş yok.
Evet, tanesi on iki lira olan öğrenci biletlerinden otuz beş tane satılıp toplam bin iki yüz otuz T L hasılat yapıldığına göre tam biletin fiyatını bulalım. Şimdi iki tane önemli şey var burada. Şimdi otuz beş tane öğrenci bileti satılıyorsa seksenden otuz beşi çıkartırım. otuz beş tane öğrenci var. seksenden otuz beşi çıkarttım.
kırk beş.
beş, kırk beş, kırk beş tane de o zaman tam bilet var. Doğru mu?
Yetişkin bileti yani.
Evet. Şimdi e, tanesi on iki liradan satılıyorsa öğrenci biletlerinin ne kadar tuttuğunu bulalım. otuz beşi on iki ile çarpacağım. iki kere beş on, elde var bir, üç kere iki altı, bir de elde vardı. Ne oldu? yetmiş. Zaten otuz beşin iki katı yetmiş. bir ile çarptığımda bir basamak kaydım. bir kere beş beş, bir kere üç üç. Sonra topluyorum. sıfır, yedi ile beşi topladım on iki, elde var bir, bir ile üçü topladım dört. dört yüz yirmi miymiş?
Hı Hı hı.
Yani öğrenci biletleri ne kadar tutmuş? dört yüz yirmi.
dört yüz yirmi lira.
Peki ne kadar ödemiştim ben? bin iki yüz otuz lira ödemiştim.
Yok, bin iki yüz lira hasılat yapmışlar.
Yani bin iki yüz otuz lira hasılat yapılıyor. Yani e, sonuçta biletleri almak için gişeye ne kadar ödemişler? dört yüz yirmi lira.
Hı hı, anladım.
Toplam para da bin iki yüz otuz lira.
Tamam.
Bu bin iki yüz otuzdan neyi çıkarmam gerekiyor benim? dört yüz yirmiyi çıkarmam gerekiyor. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, üçten iki çıktı bir, on ikiden dört çıktı sekiz. sekiz yüz on lira. Şimdi sekiz yüz on lira toplam kırk beş tane tam bilete harcanmış. Doğru mu?
Evet.
O zaman işlemi yapıyorum şimdi. sekiz yüz onu kırk beş bilete bölersem her bir biletin fiyatını bulmuş olur muyum?
Aynen.
Olurum. O zaman sekiz yüz onu kırk beşe bölmem gerekecek arkadaşlar. seksen birde kırk beş kaç kere var arkadaşlar? Bir kere var. kırk beşi çıkarttım. birden beş çıkmadı. Buradan gittim bir tane aldım. on bir, on birden beş çıktı altı, yediden dört çıktı üç, üç yüz altmış. Peki üç yüz altmışta kırk beş kaç kere var?
sekiz.
sekiz kere var. Çünkü iki kere olsa doksan, üç yüz altmışta doksan dört kere var. Oradan kısa yoldan hesap edebiliriz. sekiz, sekiz kere beş sıfır zaten. otuz iki, dört de elde vardı. Sağlamasını yapmış oldum. üç yüz altmış. Yani
Yetişkin bileti de on sekiz liraymış.
evet, bir tam biletin fiyatı on sekiz liraymış arkadaşlar. Şimdi ise yaş problemlerinden çözelim biraz. Serpil Hanım kızından yirmi iki yaş büyüktür. Şimdi kızı var, sonra Serpil Hanım var.
Hı hı.
Kızın yaşını bir kutuyla belirtelim. Serpil Hanım kızından yirmi iki yaş büyük mü?
Kutu artı yirmi sekiz.
yirmi iki. yirmi iki.
yirmi iki, yirmi iki, yirmi sekiz nereden çıktı pardon.
Hı hı. Evet, yaşları toplamı elli sekizmiş. Şimdi kızın yaşı ile Serpil Hanım'ın yaşını topladığımda ne olacakmış? elli sekiz olacakmış. Burada kaç tane kutu var şu anda arkadaşlar? Bir kutu burada var, bir kutu burada. İki tane kutu olmadı mı?
Evet.
Artı yirmi iki eşittir elli sekiz. Şimdi elli sekizden yirmi ikiyi çıkartıp ikiye bölmem gerekmiyor mu bir kutuyu bulmak için?
Aynen öyle.
Evet, çünkü toplam yirmi iki yaş büyük dedim. elli sekizden şimdi yirmi ikiyi çıkartıyorum. Ne oldu elli sekizden yirmi ikiyi çıkarttığımda?
otuz altı.
otuz altı. Şimdi iki tane kutu otuz altıya eşitse bir tane kutuyu bulmak için ne yapmam gerekiyor benim? otuz altıyı ikiye bölmem gerekiyor. otuz altıyı ikiye böldüğümde bir, iki çıkardım on altı, on altıda iki, sekiz, on altı çıkardım sıfır, on sekiz.
on sekiz.
O zaman kutunun neye eşit olduğunu buldum? on sekize.
Kutu neydi? Zaten kutu kızın yaşıydı.
Kızın yaşıydı. Kızın yaşının ne olduğunu bulmuş oldum o zaman. on sekiz. Serpil Hanım'ın yaşını bulalım bir de. on sekize yirmi iki ekleyebilirim. Ya da ne yapabilirim?
elli sekizde.
Yaşları toplamı elli sekiz olduğu için elli sekizden on sekizi çıkartabilirim. elli sekizden on sekizi çıkarttığımda Serpil Hanım kaç yaşındaymış? kırk yaşındaymış arkadaşlar.
Yani hakikaten aradaki fark da zaten baktığımız zaman kırk ile on sekiz.
Evet, kırktan on sekizi çıkarınca ya da buraya on sekiz yazdığımı düşünün. on sekize yirmi ikiyi toplayınca da yine neyi bulacağım? kırkı bulacağım.
Evet.
Peki yaş problemlerinde dikkat etmemiz gereken neler var? Hadi ona bakalım. beş kişilik bir ailede anne otuz sekiz ve baba kırk bir yaşındadır. Çocukların yaşları toplamı ise yirmi yediymiş. yirmi yedi olduğuna göre üç yıl sonra bu ailenin yaşları toplamını bulalım. Şimdi ailede kimler var? Bir tane anne var. Bir tane baba var. Ve üç tane de çocuk var. Dikkat edin, üç tane çocuk var.
Hı hı.
Şimdi bunların yaşları toplamı, hepsini topladım, yirmi yedi. Babanın yaşı kırk bir, annenin yaşı otuz sekiz.
kırk bir.
Şimdi ne demiş soru bana? üç yıl sonra.
üç yıl sonra.
Şimdi üç yıl geçiyor. üç yıl geçince ne olur hocam? Bir insan üç yaş büyür. Doğru mu?
Hı hı.
üç yıl geçti. Artık annenin yaşı ne oldu? otuz sekize üç ekledim.
kırk bir.
kırk bir oldu. Babanın yaşı ne oldu? üç ekledim. kırk bire üç ekledim. Ne oldu? kırk dört oldu. Peki çocukların yaşına gelelim. Şimdi çocukların...
Her biri üçer yaş büyüyor hocam. Hı hı.
Evet, eğer siz burada direkt üç yıl sonra diye yirmi yediye üç ekleyip otuz yazarsanız yanlış olur. Çünkü her bir çocuk ne yapacak? üç yaş büyüyecek.
Üçer yaş büyüyor.
Burada kişi sayısı önemli arkadaşlar. Yıl sonra ya da birkaç yıl önce bu tarz sorularda kişi sayısına dikkat ediyorsunuz. Şimdi üçünün yaşları toplamı yirmi yedi idi. Hatta bunların üç yüz olduğunu düşünsek, dokuz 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 desek, hepsine üç eklesek on iki on iki on iki olur mesela.
Hı hı.
Öyle de düşünebiliriz. Ama toplam yirmi yedi olduğu için ben bu toplama kaç eklemek zorundayım?
dokuz.
dokuz eklemek zorundayım. yirmi yediye dokuz eklediğimde de ne olacak arkadaşlar? otuz altı. Yani üç yıl sonra çocukların yaşları toplamı ne oldu?
otuz altı.
otuz altı. Şimdi benden bunların toplamını bulmamı istiyor. Topluyorum. Annenin yaşı, babanın yaşı ve çocukların yaşı. bir, dört daha beş, beş, altı daha on bir. Elde var bir. bir, dört daha beş, dört daha dokuz, dokuz, üç daha on iki. Ne olacakmış yaşları toplamı üç yıl sonra? yüz yirmi bir olacakmış.
yüz yirmi bir.
Kişi sayısını unutmuyoruz arkadaşlar.
Herkes çünkü ayrı ayrı üç sene yaşlanıyor. Her sene bir sene yaşlanıyor.
Tabii ki.
Öyle düşünmek lazım tabii ki.
Her birinin yaşı kendine özgü. Peki hız problemlerinde nelere dikkat edebiliriz doğal sayı problemlerinde, ondan bahsedelim. A şehrinden bir A şehrimiz var.
Hı hı.
Bir B şehrimiz var. A şehrinden B şehrine seksen kilometre hızla, saatte seksen kilometre hızla dört saatte gidiyormuş. Şimdi düşünün, her bir saatte, pardon altı saatte giden otobüsün aynı yolu dört saatte dönmek için saatteki hızını kaç kilometre arttırması gerekiyor, onu bulacağız.
altı saatte demiş hocam sanki. Hı hı.
altı saatte gidiyor. Şimdi düşünün, bir saatte seksen gidiyor. bir saatte seksen kilometre yol alıyor.
Hı hı.
Peki altı saatte ne kadar gider? Nasıl buluruz bunu arkadaşlar? sekseni ne yapmam gerekiyor? altı ile çarpmam gerekiyor.
Çarpmam gerekiyor.
altı kere seksenden ne olacak arkadaşlar? dört yüz seksen. Yani bu yolun tamamı dört yüz seksen kilometre miymiş?
Hı hı.
Peki ne diyor? Aynı yolu dört saatte dönmesi için diyor. Şimdi dört saatte dört yüz seksen gidiyorsa bir saatte ne kadar gittiğini bulmak için dört yüz sekseni ne yaparım? dörde bölerim.
Dörde bölerim.
dördü dörde böldüm bir, dört çıkardım sıfır, sekizi dörde böldüm iki, sekiz çıkardım sıfır. Yukarıdaki sıfırı aynen indirdiğim için buraya da sıfır koyuyorum. Bölemiyorum çünkü. Bu sıfırı unutmamak lazım. on iki dersek yanlış sonuç buluruz. Onun için söylüyorum hocam. yüz yirmi kilometre hızla giderse dört saatte gitmiş olacak. Önceki hızım neydi benim? seksen.
Saatte seksen kilometre.
Şimdiki hızım yüz yirmi. Ne kadar arttırmam gerekiyor? yüz yirmiden seksen çıkartırsam kırk kilometre saatteki hızımı kırk kilometre arttırmam gerekiyor arkadaşlar.
Ve geldik son sorumuza galiba, değil mi hocam?
Peki. Evet, son bir sorumuz daha var. Okan Bey altı bin sekiz yüz elli lira olan çamaşır makinesini bir miktar peşin ödeyip kalanını on bir ay beş yüz elli lira taksitle alıyor. Okan Bey'in ne kadar peşin ödeme yaptığını bulacağız. Şimdi taksitlerle ne kadarını ödeyecek ona bakalım. on bir ay boyunca beş yüz elli lira mı ödeyecekmiş? O zaman benim beş yüz elli ile on biri ne yapmam gerekiyor?
Hı hı.
Çarpmam gerekiyor.
Çarpmam lazım.
Bir kere beş yüz elli zaten beş yüz elli yapacak. Yine bir basamak kaydırdım. Onlar basamağında bir var. Yine beş yüz elli yazacağım. Topladığımda sıfır, beş, on oldu.
altı bin elli galiba, değil mi?
sıfır, elde var bir, altı. altı bin elli. Yani taksitlerle ödeyeceği para altı bin elli mi?
Evet.
Şimdi düşünün, bir miktar peşin ödemişti. Kalanını taksit yapmıştı. Onu şöyle yazalım. Şimdi bu fiyatımız olsun. Bir miktar peşin ödememiz var. Artı on bir tane de taksidimiz vardı. Taksidimiz beş yüz elli liraydı. Toplam paramız da altı bin sekiz yüz elli idi. O zaman taksitlerle ödeyeceği paranın ne olduğunu buldum ben. altı bin elli olduğunu buldum. O zaman ne kadar ödeme, peşin ödeme yapması gerekiyor? altı bin sekiz yüz elliden altı bin elliyi çıkartıyorum. sıfır, sıfır, sekizden sıfır çıktı sekiz, sıfır yazsam da olur yazmasam da. O zaman ne kadar peşin ödeme yapmış arkadaşlar? sekiz yüz T L peşin ödeme yapmış Okan Bey.